Rahmetli abin benim kadar olmasın sağlığında çok it vurdu. Hepsi de kuduzdu. İyi de yaptı. Senin abin millete toz satıp zehirleyen şerefsizin tekiydi. Allah rahmet de etmesin. Korkum morkum yok. Aha. Dirim de burada. Ölüm de. Sana bu işi yaptıran Viktor. yirmi dört yılın intikamında falan değilsin. Sana bir kemik attı, o yüzden avlıyorsun. Şimdi biraz namusun, şerefin, haysiyetin varsa gelip beni öldürürsün. Elini çabuk tut. Yoksa Allah sana da rahmet etmez.